Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori MC'si. Bugün sizlere dünyanın en güçlü Elementalist build'i Catalyst'i göstereceğim. Avatar, Atakan gibi ama element kullananından, kel avatar olanından bir Avatar Catalyst videosu. İsim bulamadım. Evet, şimdi öncelikle artılarından bahsedeyim ben bu build'in. Ama videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız sevinirim. Hemen 1000 abone olalım ki 1000 abone yaklaştık. 1000 abone olalım ki benim de yüzüm gülsün ya. Neyse. Şimdi Elementalist'in dezavantajları her zamanki gibi devam ediyor bu build'de. Çok az canı var ve çok az dayanıklılığı var. Gördüğünüz gibi 11.000 canımız var. Hemen çok rahatlıkla eriyebiliyorsunuz. Ama hasarı da inanılmaz yüksek bu karakterin. Ve rotasyonunu yapması çok kolay. Dolayısıyla bir şans verilir bence. Hani Elementalist Hammer'la mı oynar ya falan diyenlere aldanmayın. Gayet güçlü, gayet güzel. Hatta en güçlüsü. Hatta o kadar güçlü ki aylık turnuvayı 5 Catalyst kazandı. Yani o kadar düşünün. 5 tane Catalyst kazandı. Dünya tarihinde daha önce bu görülmüş bir şey değil. Bir turnuvayı 5 klasın, 5 tane aynı klasın oynayıp da kazandı. Yarınki balans patch'te bayağı bir nerf gelecek Catalyst'e. Ama bu sizi PvE'de oynamaktan alıkoymasın. PvP nerf'ü gelecek tamamen. PvE'de gene aynı gücüne devam ediyor. Şimdi ben size birden fazla varyasyon göstereceğim. Bu varyasyonlardan hangisini oynamak isterseniz ona göre oynayabilirsiniz. Seçim sizin. Rotasyonu da kolay, ondan da bahsedeceğim. Şimdi bir kere kötü olan şeylerden bir tanesi şuradaki Jade Spear'ın bir enerjisinin olması ve bu enerjiye göre stack olması diyeyim. Üzerine bu şekilde enerji ile charge olması, yani vurdukça şöyle gösterelim, şöyle pat pat amını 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 böyle vurdukça tak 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 böyle enerji dolduruyor. Öyle böyle bir kötü bir yanı var. Ama zaten skill'lerinizi vurduğunuz zaman rahatlıkla dolacak. İkincisi, gelen yeni augment yeteneklerini ilgili sphere'ın içinde atarsanız bu bonuslardan faydalanabiliyorsunuz. Örneğin bir tanesi Relentless Fire yeteneğimiz. Şu an üzerine okursanız 5 saniye sürdüğünü, eğer Fire Sphere'ın yani şunun içerisinde atarsanız eksi artıdan 3 saniye daha sürdüğünü, yani 8 saniye boyunca bundan faydalandığımızı görebilirsiniz. Aynı şekilde mesela bu da su. Dolayısıyla rotasyonunu yapması aslında mantığını çözdükten sonra kolay oluyor. Bu dediğim şeyden ötürü. Çünkü bu çok belli ateşle alakalı bir şey olduğu. Bu da çok belli suyla alakalı bir şey olduğu. Dolayısıyla tutturmak çok kolay ve hemen her yeteneğe basıyorsunuz. Hemen her yeteneğe bastığınız için de hangi sırayla basacağınızı bildiğiniz sürece kolay. Öncelikle geçiş sıramız var. F1, F3, F2 ve F4 diye geçiyor. Yani ateş, hava, su, toprak, tahta diye gidiyoruz.
Ve bunları hızlıca yapmamız lazım bu rotasyonumuzu. Neden diyeceksiniz? Çünkü şurada her bir formumuzun üçüncü yeteneği şöyle bir şey döndürüyor etrafımızda. Şöyle göstereyim. Böyle bir şey dönüyor. Sonra tekrar F1'e döndüğümüzde bunları bir patlatıyoruz. Tak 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 tak. Gördünüz mü? 7.5, 7.5, 7.5, 7.5. Yani 30K'yı bir anda gömüyoruz. Artı bunlar aktifken bize hasar bonusları da veriyor. Örneğin Flame Wheel %10 damage ve Condition damage veriyor. Buradan veriyor, buradan veriyor. Geçtikçe göreceğiz. Bu şekilde artı şeylerimiz var, avantajlarımız var. Dolayısıyla hızlı yapmamız gerekiyor. Hemen isterseniz ufak bir örneğini göstereyim size DPS rotasyonunun. Ondan sonra daha detaylı, daha şey açıklayarak yavaş yavaş gide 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 anlatayım. Hem siz de hasarın potansiyeline tanık olun. Şimdi öncelikle Firestorm atıyoruz. F5'e atıyoruz. 4'e attık, 2'ye attık, 3'ü aktif ettik bir yandan. 5'e attık, 2 atarken suya geçtik. Suda bunu attık. Onu da Sphere'ını aktif ettikten sonra 5 attık. 2 ile döndük, F1 geçtik ve hepsini bu şekilde fırlattık. Rotasyonumuz bu şekilde. Bunun yanı sıra şu yeteneklerinizi de kullanmanız gerekiyor. Silah rotasyonumuz bu şekildeydi. Silah rotasyonumuzun yanı sıra bunu attıktan sonra bunu attınız. Relentless Fire'ı attınız. 3'ü aktif ettiniz. 4'ü aktif ettiniz. 2 attınız. Bunu attınız. 5 tekrar Sphere'ı attınız. Böyle bunu attık. Bunu atıyoruz. Bunun da Sphere'ını aktif ettikten sonra buna geçiyoruz. Bunu da Sphere'ını attık. Ve şu şekilde patlatıyoruz üzerine. Çok karışık gibi gözükse de aslında kolay bir rotasyonu var. İsterseniz buradan Firestorm yerine şey alabilirsiniz. Bariyer veren yeteneği alabilirsiniz. Size daha fazla survival vermesi açısından gerçekten güzel bir yetenek. Şuradan şunu alıyorsunuz. 3 saniye boyunca blokta duruyorsunuz ve bittiğinde de 3000 bariyer kazandırıyor. Şöyle göstereyim. Böyle 3 saniye boyunca blokluyorsunuz ve bittiğinde de 3000 bariyer. Bu PvP'de çok mesela kullanışlı. Aynı şekilde şuradan isterseniz Elemental Celerity'yi de alabilirsiniz. Bu da bir hangi attunement'taysanız onun süresini sıfırlıyor. Bunlar alınabilecek seçenekler. Şimdi yavaş yavaş anlatayım. Ve canınız azsa eğer şeylerden şuradan Marauder gidebilirsiniz. Bu full Berserker. İsterseniz Marauder'e de çevirebilirsiniz. Force Impact Rune, Scholar ve full Berserker. Trait'lerimiz de bu şekilde aynı. Snowcrows'un aynısı birebir. Daha yavaş göstereceğim. Şimdi bu yeteneğimiz Ateşten güç aldığını biliyoruz. Ve Sphere yeteneklerimizi kullanmamız gerektiğini biliyoruz. Yani şu dönen şeyi. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen 4 ile başladık. Sonra F5'i atıyoruz. Ve 3'ü aktif ediyoruz. %10 hasar bonusunu almak için. Fire Sphere'inizdeyken Relentless Fire'ı aktif edip 5 atıyoruz. 2 atıyoruz. F3'e geçiyoruz. 5. yeteneği atarken 3. yeteneğimizi aktif ediyoruz. Sonra Jade Sphere'ı koyarken 2 ile içinde dönerken F2'ye geçiyoruz. Sonra tekrar bunu atıyoruz. Sonra bunun F5'ini aktif edip Shattering Ice'ı tetikliyoruz ki daha uzun sürsün şeyimiz, hasarımız. 8 saniye boyunca 564 564 vursun. Ardından bunun da 5. yeteneğini atıyoruz. 4. yeteneğini atıp bunun da ikisini atarken 4'e geçiyoruz. Aynı burada yaptığımız gibi. Yani hep 2'yi atarken bir sonraki rotasyona geçiyorsunuz. Bir sonraki elemente geçiyorsunuz. Ardından bu sefer Ground Pound'u atıyoruz. Ground Pound'u attıktan sonra 3'ü aktif edip bunun da ikisini atarken F1'e geçiyoruz. Ve bütün şeyler birikmiş oluyor. Şu an yavaş yavaş gösterdiğim için 15 saniye süresi bitti. 3 ile hepsini boşaltıyoruz bu şekilde. Ardından Flame Conjure atıp Firestorm araya sıkıştırıp normal rotasyonumuza tekrar devam ediyoruz. F5 bunu aktif ettik. 5 attık, 4 attık, 3 aktifken 2, 5 attık. Gene Sphere'ımızı aktif ettik. Böyle geçtik. F5 attık, bunu attık. Bunu atarken buna geçtik. Attık ve hepsini bir boşalttık. Yeteri kadar uzun anlattığımı düşünüyorum. Bu şekilde bayağı yüksek hasarlar çıkarabilirsiniz ki zaten Open World'de hemen hemen yani direkt Jade Sphere'ı attıktan sonra içindeyken bunu atsanız, sonra bunu atsanız yeterli yani. Hatta 4 attığınızda bir yaratık ölecek falan. Şöyle şunu attığınızda başka bir yaratık ölecek gibi gibi düşünebilirsiniz. Şu da AoE, yani Open World'de maksimum hasar çıkartmaktan ziyade bir mob slotunu falan bir şeyi kesmek istiyorsanız direkt bunu aktif edip 2 ile içinde dönebilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi yani 33K hasar vurdum. 33K hasara veteranlar bile yarı canlarını falan kaybedecekler. Dolayısıyla hani hiç ateşten kazanç sağlamayı düşünmeden direkt Relentless Fire atıp hatta Sphere'ı içinize atarsanız Quickness da kazanacaksınız. Direkt bu şekilde böyle dönüp yaratığı kesebilirsiniz. Bu da AoE zaten. Yani ekstradan bunu attığınızda da bayağı bir hasar alacak. Aslında Open World'de çoğu yaratığı yani şu sadece hortum halinde dönerek kesebilirsiniz. Yeterli bir hasar olacaktır.
Ondan sonra F1'e geçersiniz. F1'de de 4'ü atarsınız. Şu şekilde. Bu da 16K. Gördüğünüz gibi. Şu biraz uzun sürüyor. Bu da 18K vermesine rağmen. Ama şu da bir tercihtir. Mesela Catalyst oynamayı sevdiniz. Catalyst de hoşunuza gitti ama karışık ve çok oturtamıyorsunuz ya da zorluk yaşıyorsunuz hayatta kalma konusunda. O zaman şöyle bir şey yapabilirsiniz. Benim bulduğum bir yöntem. Şöyle full Marauder dizersiniz. Zaten oto ataklarınızın hasarı inanılmaz yüksek karakterde. Dolayısıyla Force Impact'i alırız. Buradan Glyph of Elementals alıyorsunuz. Direkt element çağırıyorsunuz. Ateş elementi. Sürekli yanınızda bir tane ateş elementi gezdiriyorsunuz. Şöyle yanına gidiyorum. Gördüğünüz gibi Project Flame Barrage falan bilmem ne hasarı da bayağı yüksek. Ama şunu bir tane vuracağım ki ateş elementi vursun buna. Gördüğünüz gibi şu şekilde yanınızda bir minyon oluyor. Sürekli 1K 1K hasar veren ki bunu aktif ettiğinizde zaten bayağı bir hasar veriyor. Yanınıza bir tane böyle Fire Elemental'le gezersiniz. Elit yeteneğinizi kullanmadan. Ardından şöyle tekrardan fight'tan çıkalım. Bu zaten vurdukça, skill attıkça can getiren bir signet. O yüzden bayağı iyi. Şu zaten bildiğiniz gibi bu şekilde reduce ediyor şeyi. Earth Sphere'in içine attığınızda reduce ediyor, bariyer veriyor. Bu da survival yeteneği olarak kullanılabilir. Direkt sadece bunu kullanacaksınız. Bunu da boş verin. Bunun yerine de şuradan Signet of Air alabilirsiniz. Ekstra movement speed vermesi için hızlı bir şekilde hem panik butonu olarak da kullanılabilir. Blind veriyor falan. Stun kırıyor. Bunu kullanabilirsiniz. Ha yok, ben onu da atmak istemiyorum dersiniz. Arcane Shield alırsınız. Ekstradan 3 blok daha bununla da idare edebilirsiniz. Bu şekilde. Ben bunu da aktif etmeyi unuturum diyorsanız o zaman onun yerine de şunu alabilirsiniz ya da şunu alabilirsiniz. Direkt sadece auto atakla bile yüksek hasar bırakacaksınız. Yani diyelim ki ben şimdi elementalimi çıkardım. Elementalimi atıyorum. Direkt bakın auto atak arcane, auto atak arcane. Gördüğünüz gibi auto atakla yani direkt 4K 4K hasar vuruyorum. Hani sadece bunu şöyle şu şekilde auto atağa bırakarak bile hazır Marauder olduğunuz için Marauder'den de gelen bir survival var. Yani normal yaratıklara sadece hammer'la böyle pat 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 diye kafalarına vura vura bile takılabileceğiniz bir moda sokar karakteri. Bu şekilde. Ya da Air'da bunu yaparsınız. Bu şekilde o sadece böyle bu şekilde. Ki benden bu kadar da şey olacağını zannetmiyorum, zorlanacağınız. Dediğim gibi yani şunun ikisini attığınızda zaten normal yaratıkların tamamını öldüreceksiniz. Elitlere karşı da dediğim gibi hem bunu kullanırsınız hem bunu kullanırsınız. Bununla da şöyle aktif edersiniz her geldiğinde. Bir tek Sphere mekaniğini araya sıkıştırmak zorlayabilir bence rotasyonda.
Onda artık mecbur yani. Weaver'da iki element şeyi vardı. Öbürünün Tempest'te Overload mekaniği vardı. Bunda da Sphere hikayesi var. Sphere'ın içinde durmaya özen göstereceksiniz. Bu şekilde. En önemli olan hasar için Sphere'lar Fire ve Air. Defansif olanlar da Earth ve Water zaten. Burada illa şeyinizi alacağınız utility yeteneklerinin şeylerini içerisine atmaya çok özen göstermeseniz de olur. Yani tam DPS'i çıkartmak için tabii ki de kullanmanız lazım. Ama yok hani yapamıyorum diyorsanız hiç basmamaktan iyidir. Direkt basıp da yapabilirsiniz. Ya da özellikle şu yeteneği hani Earth Sphere'ın içerisinde atayım, %33 cooldown'u düşsün diye kendinizi öldürtmeyin. Özellikle bu. Çünkü bu hasarla alakalı bir yetenek değil. Tamamen survival yeteneği. Şunu sıkıştığınız anda direkt basın yani. Çok yüksek bir blok ve bariyer sağlaması açısından. Yani bunu direkt basın. Bunları da yani dediğim gibi direkt mesela ya Sphere mifir boş ver. Dal anasını satayım. Direkt basıp şak diye şöyle vurduğunuz zaman hani hiç kullanmamaktan iyidir. Şuradan %10'luk bir hasar artışı alacaksınız. Ya da normal bir yaratığı keserken hani Fire'a geçmenize gerek yok. Zaten ölecek. O yüzden direkt bunu basıp öldürmeniz daha mantıklı. Direkt şu ikisini şöyle aktif edip adamın içinde böyle dönmeniz çok daha mantıklı bir hareket. Onları göz ardı etmeyin. Çünkü hasar çok yüksek olduğu için overkill ile tekabül eder. Boşuna skill'ler yarım kalır ya da hiç kullanışsız olur yani open world'de bir yaratık keserken aa ben bunu fire'a geçip de kullanayım diye şey etmeyin. Onun dışında çok bir şey yok. Yani sadece sırasını bilmeniz yeterli. Dediğim gibi mesela burada sadece bunu kullanmıyorsunuz ama bu da kaçış için iyi bir yetenek. Şöyle geri gitme açısından. Onun dışında burada da gene keza kullanmadığınız bir yetenek yok. Bunu da kullanıyorsunuz, bunu da kullanıyorsunuz, bunu da kullanıyorsunuz. Bu zaten aktive ettiğimiz dönen yetenek. Burada da keza bunu da kullanıyorsunuz, bunu da kullanıyorsunuz, bunu da kullanıyorsunuz, bunu da kullanıyorsunuz. Bir tek Earth'te kullanmadığınız yetenekler var. Şu ve şu. Çünkü bu sadece blok veriyor. Şu zaten şey dönme yeteneği gene Sphere. Bunu da kullanıyorsunuz. Yani kullanmadığınız iki tane yetenek var aslında rotasyon içerisinde. Bir bu Earth 4. Bir tane de Air 4. İkisi dışında hepsini kullanıyorsunuz. Yani dolayısıyla aslında basma sıralarını bilirseniz ki hepsine de fark ettiyseniz aynı sırayla basılıyor. Yani 5, 2, buradan da 5, tek araya 4 sıkıştırılıyor. 2, sonra buna geçtiniz. 5, 4, 2. Yani hep 2'ye en sona atıyoruz. Çünkü o sıradayken attunement değiştirebildiğimiz için, yani bu şekilde ben dönerken Fire'a geçebildiğim için 2'yi hep en sona bırakıyorum. 3 zaten direkt elimin direkt gitmesi gereken bir yetenek. En son patlatacağım yetenek. Bu kadar. 5'i en başlangıçta atıyorum.
Ve bunda 4'ü kullanmıyorum. Bunda 4 yok. Bunda 4 yok. Bunda araya sadece hani 5 ile başladım. 5-2 değil 5-4-2 yapıyorum. 5-4-2 yapıyorum.
Heart of a volcano.
Bu şekilde. Birazcık eliniz alışınca bence çok, yani rotasyon en rahat karakter diyebilirim. Sadece hızlı basmanız gerekiyor dediğim gibi, çünkü şu sphere olayından ötürü hızlı bir şekilde rotasyonunuzu yapmanız gerekiyor. Araya bu sphere'ları karıştırma mekaniği birazcık sadece sizi yorabilir, zorlayabilir. Silah rotasyonunun yanı sıra böyle beyninizin iki lobunda kullanmanız lazım. Sol lob element geçişleriyle silah skill'lerine basacak. Sağ lobda sphere'la augmentlere <laughs> basacak. O şekilde. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu quickness olarak da oynayabiliyorsunuz. Şuradan şu sphere'dan ötürü isterseniz quickness olarak da oynayabilirsiniz ama çok tavsiye etmem.
A swirling gust.
Bence DPS versiyonu daha iyi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.